Ablam ne yap ne yapıyorsun şu an?
Bebeğime e, elbise yapacağım.
Bir kere elleyebilir miyim onu?
Neyi?
Yine var mı onda?
Yok.
Bakın. Elbise yapıyormuş. Ne demek istersin?
Çok mutluyum. Böyle işlerle ilgilenmeyi çok seviyorum.
Abi seni yakınlaştırdım. Dun, dun.
Böyle işlerle ilgilenmeyi çok severim.
Bence boş işler müdürüsün.
Ee, boş işler mi?
Evet, senin lakabın neydi? Yaz.
Boş işler müdürü.
Hayır, sana e, etkisiz.
Etkisiz eleman diyorlar bana yazlıkta.
Çünkü sen etkisiz elemansın.
Evet.
Etki, etkisiz eleman olarak ne demek istersin?
Çek bak beni nasıl dikiyorum.
Etkisiz eleman olarak ne demek istersin?
Yani bence hiç etkisiz eleman değilim.
Ne oldu?
Çünkü abo evet etkisiz elemanmışım.
Çekip atma onları anneanneciğim, onları atma yani.
Dikemedim çünkü.
Böyle şeyler atma YouTube'a. Dedim.